Vaski gibi bir yöneticiyle fikir ayrılığını kavgaya dönüştüren birisi Abramovich'le neler neler yaşamaz. <laughs> Yani ve Abramovich'in anturajıyla, yani çevresiyle.
Tabii.
Kendi söylüyor Abramovich, benim anturajım diyor. Artistik kelime yani.
Güzel.
Yani etrafında çalışanlar. Şimdi orada liyakata göre değil ki. Rus olman lazım. Ya da İngiltere'de Ruslarla çalışmış birisi olman lazım. Yani Abramovich'in paşa gönlünü yapacaksın. Çünkü adam parayı veren düdücü. Çok basit canım ya. Ondan önce öyle bir başkanlık anlayışı vardı İngiltere'de.
Doğru.
Yani en son öyle paralar yatıran adamlar batıyordu biliyorsun. Blackburn Rovers şampiyon oldu ya doksan beşte. Jack Walker çelik kralıydı. Şampiyonluktan sonra hiçbir şeyin kralı değildi. <laughs> Tabii abi öyleydi o iş ya. Abramovich paraya para koydu üzerine. Yani dünyaları harcadı ama dünyalar geldi. O Londra'daki işler, emlak işleri, global işler falan filan. Ee, daha böyle global süperstar bir iş adamı oldu. Yani yatırımının karşılığında iş adamı olarak aldı uzun süre. Bir ara vize vermediler Abramovich'e, hatırlıyor musun? İngiltere giremiyordu.
Hatırlıyorum.
E şimdi yine geldi.
Gemi, gemisi Thames'te kalmıştı biliyorsun.
Kraliçe falan yemişler. Abramovich parayı verdi, aldı her şeyi ticari almış.
Tabii.
Anladın mı? Yani kendinizi kandırmayın. Neyse. O yüzden ben Thomas Tuchel'de o konuda benim de soru işaretim. Bir kere Thomas Tuchel ne ister? Bir, adam mikro taktik. Yani taktiklerin en ince ayrıntısına kadar saplantılı diyebileceğimiz kadar ki bu sayede de Paris Saint-Germain'i finale çıkardı Şampiyon Ligi'nde.
Çok da başarılıydı yani ben o finalde
Yani ligde şampiyon yapması başarı mıdır? Tartışılır.
değil.
Başarı, bak Paris'i şampiyon yapamamak Unai Emery örneği gibi başarısızlıktır bu dönemde.
Tabii.
Fransa Lig bir'de.
Ama Şampiyonlar Ligi finali büyük başarıdır, onu söyleyelim.
Bu büyük başarıdır. Gerçekten büyük başarıdır. Onu söyleyeyim. Ancelotti'nin yapamadığını yaptı. Ee, başka diğer daha karizmatik hoca yapmadı. Evet, doğrudur. Mesela bir Jürgen Klopp'a göre Dortmund'da Klopp'tan sonra beklentinin en yüksek olduğu kişiydi. Klopp ne kadar e, birleştirici, böyle gerektiğinde amigoluk, gerektiğinde başkanlık, gerektiğinde abilik yapan biri ise gerektiğinde de e, direkt oyuncularla biliyorsun.
Rock yıldızı de, rock yıldızı. Evet.
Çocuk gibi oyuncularla çocuk gibi eğlen, çocuklaşıyor da. Yani rolden role girebilen birisi. Tuchel öyle değil.
Yıldız ışığı var birinde, diğerinde yok.
Hayır, öyle değil. Tuchel tam böyle Alman makina.
Evet.
Belki Tuchel daha iyi taktisyen. Bilemiyoruz, ölçemeyiz, karşılaştırma yapamayız. Ama insan yönetiminde daha iyi olanın Klopp olduğu ya da Chelsea hocalarından Ancelotti olduğu, Conte olduğu bariz. Bariz. E Paris Saint-Germain'de de e, ego çatışmaları canım yine. Bak orada da Paris Saint-Germain'de de Leonardo'yla oranın işte futbol C E O'su diyelim. Onunla olan tartışmasından yollar ayrıldı. Yoksa sonuçlardan falan değil canım. Herkes için gayet makuldü sezon başı puan kayıpları. Hem Covid salgını, Şampiyonluk finaline kadar gitmeleri, oynamaları. Çok oyuncuyu oynatamadılar sezon başında bir ara altı tane yedi tane oyuncu aynı anda e, yirmi üç yaş altı oyuncular. Çoğu ilk kez oynuyor falan profesyonel maç. Böyle on birlerle çıkmak zorunda kaldı. O değildi. Mesele Leonardo ile olan kapışmalarıydı. Şampiyonluk finaline çıkardığı için Leonardo ile olan kapışmalarına rağmen devam ettiler Paris Saint-Germain'de. İşte burada Chelsea'deki en büyük soru işareti bu. Abi tam bak ben sana söyleyeyim mi? Bizim Türk futbolunun şimdi son iki üç sezon değil de daha önceki yıllar. Mesela iki bin iki iki bin on beş arası Türk futbol yöneticiliğinin daha paralı hali, daha zengin hali.
Hı.
Çünkü liyakata göre değil. Bu kadar para dönüyor ama mesela diyor ki ya dünyanın neresinde görülmüş?
Bu arada
Aklına gelir miydi? Mourinho'nun Chelsea'nin ikinci ayrılışında tartışma nereden çıktı? Doktor hanımefendi vardı. Hatırlıyor musun?
aa evet evet hatırladım tabii ki.
Buradan Mourinho ayrılır mı ya? Hayır abi, orada başka bir şey var.
Dolmuşluk var, dolmuşluk.
Abramovich'in ve etrafının Mourinho'ya karşı bir şeyi var ki ona onun tepkisini gösteriyor.
Tabii. Bu arada ben söylemiştim biz programdayken açıklanır diye. Biz programdayken açıklandı yani şu anda. Chelsea teknik direktörlük görevine Tuchel'i getirdi. Paylaşım da geldi. Şimdi ekrana da gelir birazdan. Ee, Fırat Irmak da söylüyor kulağıma.
Ee, şimdi Roman Abramovich'in ideal oyun felsefesi, şeyin ideal oyun, Roman Abramovich'in ideal oyun felsefesi sadece bu kazanmaktır. Ne oynatırsan oynat, yeter ki kazan. Onu kazan kazan onun. Anladın mı? Futbol ideolojisi.
Tabii tabii.
Normal parayı veriyor. <laughs> O yüzden yani. Alın paraları oynayın. Ama Tuchel'in öyle değil.
Ama gündemde de kalayım var onda.
Şimdi Thomas Tuchel'in olayı bir kere her şeyden önce ön alan presi. Çok yoğun yapılacak. Orta sahalar çok çalışkan olacak. Şimdi bu formüle uygun kim var? Kante.
Kante.
Başka?
Kovacic.
O kadar savaşçı mı ya Kovacic?
Değil.
Daha teknik. Yani Kovacic'i betimlerken tekniği mi ön plandadır, savaşçılığı mı?
Evet. Teknik. Yani teknik ve güçlü derim ben onu.
Tekniği. Jorginho, Jorginho, Kovacic ikisinden biri oyun ya da o ikisi de aynı.
Jorginho.
Mesela şeyi ister takıma, ben sana söyleyeyim. Everton'ın eski defansif orta sahası Gana Gueye'yi direkt ister.